Abi senin şu an canın full değil mi? Allah senin belanı versin, sadece o kadar diyorum. Şu, şu canım bir de olsun var ya, başka bir şey istemiyorum harbiden de. Abi şerefsizin evladı ya. Pezevenksin ya, yemin ediyorum. Sübyancı orospu çocuğu.
Proper start the helicopter.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Cami. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games, Minecraft ne ya? Minecraft. Minecraft Survival Games <laughs> arkadaşlar. S G A'ya attım, hepteyiz. Oyun başlıyor. Ortaya doğru yardıracağım. Şöyle çüp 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 çüp. Lan lan açamadım chest'i. Oo çok güzel, tamam. Çok güzel setler çık. Çok güzel setler. E, aynen. Altın, demir, altın bot, demir bot. Evet, çok güzel şeyler çıkmış. Altın zırh, pantolon veya demir. Lan adam taş kılıçlı. Gelme. Ağzına sıçarım. Daha demin de öyle oldum ya. Öyle oldum da öyle öldüm. Bu map'te yine aynı şekilde arkamdan taş kılıçlı gelir. Aa! Ölmek istemiyorum. My friend. Gelme. Gelme, hala takip ediyorsun. Targetçı pezevenk. Targetçı pezevenk. Targetçı pezevenk. Ben şunu bir yiyesem. Yiyesem. Şu aslında ona var ya şöyle tanıklı. Dur, jitter yapamayacağım çünkü. Şöyle. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Vallahi sıçacağım ha. Adam ağzıma sıçtı, elime verdi. Abi ne target attın ya? Ne target attın ya? Hala geliyorsun. Orospu çocuğusun vallahi. Orospu çocuğu. Orospu. Ananı sikeyim, takıldım. Allah. Bu arada küfür ediyorum, kusura bakmayın millet. Adam bana target atıyor. Adam şerefsizin kızı ya. Bak aslında bir fake'e geleceksin. Bir fake'e geleceksin. Bir fake'e geleceksin. Bir fake'e geleceksin. Bok gelirsin. İşte ben de böyle regenlerim canımı. Gel bakayım, gel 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 gel. Shift basacaksın he. Bana shift'e. Oo, burada şimdi büyük kapışma var. Sen benim peşime düşersin he. Benim peşime düşersin he. Sen kimsin lan? Ha? Hop. Ananı sikeyim. Sen benim peşime düşersin he. Oha, oradan da adam bana ok atacak. Allah. Hop şöyle. Abi ne target çık çıktın ya. Allah. Sıçtı ağzıma. Çık çık kaç. Kaç lan. Hiç arkana bakma, hiç hiç bakma. Baktım bile. Kaç. Lan kılıcım nerede? Aha bir de. Hop lan alamıyorum. Kaç. Abi ya işte şu kesin Türktü abi. Her iddia yorum o adam Türk ya. Böyle target atan yok çünkü.
Hop, şunları da al da hemen. Kaç ya? Abi adam orada bayağı bana bir saydırdı ya. Biz yemin ediyorum oyunun üç dört dakikası boyunca sadece ondan kaçtım ya. Oyun başladı başlayalı ondan kaçıyorum ya. Neyse. Arkadaşlar bugün konum ise e, P V P'ye nasıl başladım ondan bahsedeceğim. Bu arada bu arada video kötü oldu. E, oyun yüzünden, daha doğrusu adımın yüzünden oldu. E, bu yüzden de özür dilerim. İşte buradan da bir tane daha adam geldi. Abi yemin ediyorum şanssızım ya. Bu videoda full kaçacağım ya herhalde. Neyse, umarım video çıkar yani, kazanırım yoksa koymam diye düşünüyorum. Eee P V P'ye nasıl başladım ondan bahsedeceğim ama ondan önce Hidayet Gaming bu yorumu, daha doğrusu bu fikri verdiği için ona gerçekten çok çok teşekkür ederim. Siz de e, hangi konudan bahsetmemi istiyorsanız lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. O da en sonki videoda e, hani hangi konudan bahsedeyim derken o da onu yazmış. Birkaç tane de arkadaş vardı, onlar hani yine onların bahsettiği, söylediği konularda bahsedeceğim ama onlar da yani ilerleyen bölümlerde söyleyeceğim. Sizin yaptıklarınızı bir ya da iki bölüm sonra e, sizin söylediklerinizi yaparım ben. Oradan bir adam geldi, kaç. Ben şöyle boş bir alana gideyim de en azından hem kaçacağım yer olsun hem de e, şey olsun, rekt atabileceğim bir yer olması lazım benim. Rekt şey. Bismillah. Abi harbiden öleceğim sandım. Kaç. Ben böyle bildiğiniz mal mal oynadım orada abi. İşte ben buyum be. Yemin ediyorum var, işte ben buyum. Aha. Arkadan hepsini gördüm. Bir an adam ismi gördüm sanki ya. Harbiden korktum. Neyse, durumumuz iyi oldu bir anda. Ee, adamı kestik yani, orada blue kit yapmasaydık büyük ihtimal ölecektik. Ee, orada blue kit de jitter'lı yaptım bu arada, fark ettiğiniz bilmiyorum, sesi belki gelmiştir. Neyse, en azından adamı kestik, bizim için çok çok daha iyi oldu. Tepede bir adam var, yok bilgisayar <laughs> tozuymuş o ya, laptop ekranda toz varmış. Yukarıda adam yoksa ben çıkacağım, hem zamanla geçmiş olur. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, bir sonraki videoda siz hani hangi konudan bahsetmemi istiyorsanız lütfen yorumda belirtin ve bir sonraki videoda, ondan sonraki videoda Ee, bir tane vlog gelecek arkadaşlar. Bu vlogda bir aqua parka gideceğim arkadaşımla. Onur'a söylemiştim. Onur gelemedi. Ee, bir sebebi vardı. Ee, ondan dolayı gidemiyoruz Onur'la. O yüzden ben Caner'le gideceğim. Arkadaşım bu arada bir vlog çekebilirim belki, orayı bilmeyenler için. Hani, e, vlog hani öğretme, tanıtma, gezdirme veya bir konu olur. O, şey yapacağım. Bir de ayın yirmisinde bir yere gideceğim arkadaşlar. Ee, o da sürpriz mi olsun? Neyse ben söyleyeyim. Nevşehir Hacı Bektaş Veli ziyaretine gideceğim. Böyle e, orada da vlog çekeceğim. Ya arkadaşlar belli bir yer değil. Her yere giderken mesela, ha, buraya almışlar. Belli bir yere giderken orada, orayla hakkında bilgilendirme ve gösterme, öğretme amaçlı videolar çekeceğim. Sadece bu belli bir şey için değil. E, mesela e, atıyorum şehir dışına çıkacağım ve orada hani illaki ben bir yer bulurum, böyle tarihi bir yer ve orayla ilgili ben bir tane video çekerim. Artık hep böyle şeyler yapacağım. E, bir vloglara başlarken. Tabi bunda kimden esinlendim derseniz Ekin Kolama, yani adamın dibinden esinlendim. Adamın dibi harbiden seviyorum ya. Gerçekten adamın dibi.
Abi ekin kollama sevilmez mi ya? Harbi diyorum, sevilmez mi? Atlayalım şöyle. İnşallah suya atlarız. <laughs> Yanlış bir atlamayız. Tamam. Ee, şimdi şuradan yukarı çıkalım. Belki adam almamıştır oradaki chest'i. Şöyle. Tamam. <clears throat> Bu arada bugün cuma günü. Yarın yani gideceğim. Yarın vlogu çekeceğim. Belki pazar günü yüklerim bunu. Bilmiyorum. Bugün on üç Mayıs ve on dördü gideceğim. on beşinde belki gelebilir. Neyse. Ya arkadaşlar ben konumdan bahsedeyim. Bugün konum dediğim gibi PvP'ye nasıl başladım dedim, hatırlamıyorum ama ondan bahsedeceğim ve kanalda şurada Hidayet Gaming o söylemişti. Onu da belki kanalına bakabilirsiniz. İsteyen abone olsun. Neyse, e, PvP'ye nasıl başladım ondan bahsedecek olursak arkadaşlar benim aslında PvP'ye başlama hikayem YouTube'a nasıl başladım hikayeyle neredeyse aynı. Şuradan çıkıyorduk. E, kısmen aynı. Minecraft'ta başlama hikayem gibi. Minecraft'ta başladığım zaman çok geçmeden PvP'ye merak saldım ve PvP'ye başladım diyebiliriz. Mesela Minecraft'ta ben bir yıl aslında e, belki survival veya solar olarak oynamışımdır. Hani çoğu kişi için belki çok geç olabilir ama ben Minecraft'ta çok eskiden beri oynadığım için hani bu aslında çok e, geç ya da erken de diye ya sizin kararınıza kalmış aslında. Ya bana bakacak olursanız e, benim için erken de diye ya kararsızım işte, anladınız siz de belki demek istediğimi. E, ben Minecraft'a başladıktan altı ay bir sene sonra PvP'ye merak saldım ve e, yaklaşık üç dört yıldır işte e, şey yapıyorum. P survival pardon survival diyorum. E, PvP'ye merak salmış durumdayım ve oynuyorum. Son zamanlarda PvP ile hiç alakam yok zaten. Onu da biliyorsunuz. E, PvP'ye nasıl başladım? Şimdi ben arkadaşlar YouTube'da böyle yine aynı şekilde takıldığım gibi videolar izliyordum o sırada. Tabii yeni yeni YouTube'a başladığım sıralar gibi. E, videolarda diyordum bunlar böyle PvP falan yapıyor. Bilmediğim şeyler oynuyor. Ha, ben de şöyle girmeye çalışıyordum o zamanlar. E, bu mesela ben crackli serverlarda oynuyordum o zamanlar. Sonra ben premium hesap alınca premium serverlarda daha iyi oynamaya başladım. Cracklerde hackle açıyordum ben genelde. Bir server vardı son oyuncu. Orada hep ben hack açıyordum. Sonra gerçek PvP ben e, M C S G'de ve Spain'de bir versus bir serverlarında e, söyleyeyim neydi ya, PvP serverlarında öğrendim öyle. Kendimi kastım. Yazın böyle on iki on üç saat hiç bilgisayar başında PvP serverlarına kalkmayarak oynadım. Ee, yani baya baya hani sadece on iki saat PvP serverında geçirdiğim zamanlar oluyordu benim. Öyle böyle değildi yani, hiç çıkmadan ve aktiftim. Ya, tabii öyle manyaklıklarım da oluyordu. Şu iki yüz senedir, pardon şu en sonki yaz, e, bu yaz saymasak geçen e, senenin yazı, ondan önceki iki sene full, e, iki yüz sene işte full böyle Minecraft'ta takıldım yani yazın. Başka bir şey yapmıyordum. Her gün Minecraft, her gün Minecraft diye diye ondan sonra böyle PvP merak saldım. Ondan sonra bu e, YouTube'da PvP işini yurt dışındaki şeylerden gördüm. Huafi'den falan. Tabii İsmet'i falan saymama gerek yok çünkü Türkiye'ye getiren kişilerden birisi. Ee, öyle öyle izleye izleye gördüm. Ondan sonra ben de dedim hani PvP'ye hem kendimi kasayım. Allah adam okla ağzımıza verdi ya. Hem kendimi kasayım hem de e, Videosunu çekeyim dedim. Biraz da öyle bir olay var. Aslında hani YouTube'a başlama hikayem biraz daha değişik ama P V P kanalı olma şeyim böyle yani. P V P kanalı olma amacım, daha doğrusu sebebi e, P V P'ye merak salmam. Ben de iyi olduğum konularda video çekmeyi severim. Adam sadece okta iyi. Her şekilde anlaşılıyor. Yani adamın e, okta iyi olduğu her şekilde anlaşılıyor ve bu arada bu profesyonel bir oyuncu. Değil. Değil, evet. Olta atmadığından belli oluyor. Ben önce profesyonel bir oyuncu sandım. Baksanıza sadece bir ok atarak olur. Orospu çocuğu ya. Senin ananı sikeyim ben. O okunun götüne girsin sana, sadece o kadar diyorum. Geri zekalı. Ok yapamıyor muyduk ya? Biz yapabiliyormuşuz ya. Biz niye yapmadık ya? O ok senin götüne girsin sen. Ve bir de kaçarak oynatıyor ya beni. Amına kodum. Ha böyle rekt yersin işte. Bir de gapılıyor ya. Bir de gapılıyorsun ya. İşte böyle. Abi nasıl bir drop'tur bu? Yanmadım ya. Abi senin şu an canın full değil mi? Allah senin belanı versin, sadece o kadar diyorum. Şu, şu canım bir de olsun var ya, başka bir şey istemiyorum harbiden de. Abi şerefsizin evladı ya. Pezevenksin ya. Yemin ediyorum. Sübyancı orospu çocuğu. Neyse. Bir de G G yazıyor. İnsanı delirtiyor şu G G yazısı. Gerçekten. Ben yazınca bir şey yok ama onlar yazınca var. Neyse. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. İşte dediğim gibi böyle YouTube'da izleye izleye kendime gire gire, hani oyunlara falan gire gire. Ya büyük bir sebebi aslında YouTube'da videolarını görerek başladım diyebiliriz. Türkiye'de ya ilk gördüğümde İsmet'ten falan görüyordum, böyle Enes Batur'dan görüyordum. Sonra yabancı kanalları keşfettiğimde onların böyle P V P'sini izleye izleye bayağı kendimi kastım. Ee, Huafi falan izliyordum ama Huafi böyle bir, bir aktifti bir aktif değildi. Aynı benim gibi böyle bir ay yatıyordu bir ay yatmıyordu. Şimdi tabii aktifleşti. Bak, baktı kanal gidiyor. Tabii onda bir sev annesi mi hastalanmış? Bazıları annesi hastalandı diyor. Bazıları da ev arkadaşı şey oldu diyor. Hmm, kavga etmiş, ev arıyor falan dedi. Öyle öyle saçma saçma konular vardı. Neyse. Ee, benim P V P'ye başlama olayım buydu arkadaşlar. Umarım bu konuda beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda hangi konudan bahsetmemi istiyorsanız lütfen yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.